Şimdi ikinci başlığımız, yani kondansatörler ve dielektrikler bölümünün içerisindeki ikinci başlık eşdeğer sığa. Yani e, bir kondansatör devresinde birden fazla kondansatörün bulunduğu durumdaki e, sığa bilgisini inceleyeceğiz. Mesela bir örnek, işte şekilde gördüğümüz bir durum için şöyle diyor. dört kondansatör şekilde gösterildiği gibi bağlanmıştır. Buna göre A ve B noktaları arasındaki eşdeğer sığayı bulunuz. Efendim bir de A B arasındaki potansiyel fark on beş volt ise her bir kondansatör üzerindeki yükü hesaplayınız şeklinde bir örnek söz konusu. Efendim çözümüne bakalım. Hemen ben müsaadenizle. Efendim ilk olarak A şıkkında şöyle demişiz. A ve B arasındaki eşdeğer sığa üç adımda hesaplanabilir. Yani şu şekle baktığımızda ne görüyoruz? İşte iki tane kondansatör var üstte, birbirine seri bağlı. Onların e, bulunduğu kolla bunlara paralel olan bir başka kondansatör var. altı mikrofaradlık ve A B arasında yine bu kısımdaki devre parçasına seri olan bir de yirmi mikrofaradlık bir kondansatör söz konusu. Burada eşdeğer sığayı o halde üç adımda hesaplayabiliriz. Buna göre ilk olarak on beş ve üç mikrofaradlık e, kondansatörlerin bulunduğu koldaki eşdeğer sığaya bakacak olursak, bunu birkaç defa daha önce de e, derste de ifade etmiştik. Birden fazla eşdeğer hesaplamamız gereken bir durumda birbirinden ayırmak için indisimizi e, çeşitlendirebiliyorduk hatırlarsanız. bir bölü C eşdeğer bir şeklinde ifade edersek bu durumda bir bölü on beş artı bir bölü üç eşittir. Sonuçta C eşdeğer bir eşittir iki nokta beş mikrofarattır. Efendim e, buna paralel olan altı mikrofaradlı kondansatörle bu devre parçasındaki eşdeğer sığayı bulacak olursak buna da C eşdeğer iki dersek bu da sekiz nokta beş mikrofarattır. Nihayet e, A B arasındaki eşdeğer sığa, yani C eşdeğer iki ile yirmi mikrofaradın birlikte olduğu durum için bakacak olursak bu durumda da devrenin eşdeğer sığası, kondansatörün eşdeğer sığası öyle diyelim, beş nokta doksan beş mikrofarad şeklinde olur. Yine buna benzer şey, B şıkkında vardı pardon. B şıkkında ne diyordu? Her bir kondansatör üzerindeki yük diyordu. Her bir kondansatör üzerindeki yükü bulabilmek için öncelikle bir kere devrede toplam olarak ne kadar yük vardır bunu bilmemiz lazım. Bunu bilmek demek devrenin eşdeğer e, sığa büyüklüğündeki kondansatöründe ne kadar yük vardır? Bu sorunun cevabını aramamız gerekir. O da C eşdeğer eşittir Q bölü V A B olmalıdır. A B arasında uygulanan potansiyel farkı biliyor idik zaten, verilmişti. Eşdeğer sığayı da bulduk ve bunları birlikte ele aldığımızda da toplam yükün seksen dokuz nokta beş mikrokulomb olduğunu görüyoruz. Ee, şimdi buradan hareketle hemen bunu ne işimize yarayacak? Efendim e, bu şu işe, e, şu haliyle şu işe yarayacak. Öncelikle e, bu yük devrenin tamamında e, ki yüktür. Dolayısıyla e, C B arasına, yani e, yirmi mikrofaradlık kondansatöre baktığımızda aslında bu yük aynı zamanda bu kondansatörün üzerinden geçen yüke eşdeğerdir. Yani şöyle ifade edebiliriz. Bu yük aynı zamanda yirmi mikrofaradlık kondansatör üzerindeki yüke eşittir ve böylece e, kondansatörün uçlar arasındaki potansiyel farkı bulabiliriz. Yani C B arasındaki potansiyel farkı bulabiliriz. O da Q bölü e, devredeki toplam yük bölü sığanın, şey, kondansatörün sığası demektir. Yani sonuç dört nokta beş volttur. E, oradaki e, potansiyel farkı, C B arasındaki potansiyel farkı bulduğumuza göre ve A B arasındaki potansiyel farkı da biliyor olduğumuza göre o zaman ne yapabiliriz? A C arasındaki potansiyel farka dair e, bilgiye ulaşabiliriz. Şöyle ki A ve C noktaları arasındaki potansiyel fark o şartlarda on nokta beş volttur. Toplamı zaten on beşti. dört nokta beşi C B arasında olduğuna göre geri kalan nerede olmalıdır? A C arasında olmalıdır. Evet. Ee, buradan devam edecek olursak A C arasındaki potansiyel farkı bulduğumuza göre oradan şöyle bir sonuç çıkartabiliriz. Şunu diyebiliriz. A C arasındaki paralel kollarda potansiyeller eşit olduğu için her bir koldaki yük miktarı bulunabilir. Buna göre ilk olarak tek sığanın kondansatörün olduğu noktaya odaklanmak kolaycılık olur. Dolayısıyla altı mikrofaradlık kondansatörün bulunduğu koldaki yükü bulabiliriz. Şöyle ki ona alt üst şeklinde ben indisledim. Bu hani çok belki yaygın bir şey değil ama olsun. Alt demek yani altı mikrofaradlık kondansatörün olduğu kolu kastediyoruz. Q alt derken buradaki yük miktarının altmış üç mikrokulomb olduğunu bulmuş oluyoruz. Devredeki toplam yükü de biliyorduk biz. O zaman ne olmalıdır bu şartlarda? Ee, altmış üç mikrokulomb'dan geri kalan kısmı üst kolda olmalıdır. Yani on beş ve üç mikrofaradlık kondansatörlerin bulunduğu kolda olmalıdır. Dolayısıyla da ona da üst diyecek olursak üst koldaki e, yük miktarı da yirmi altı nokta beş mikrokulomb olur.
Efendim bir başka örnek yine eşdeğer sığa ile ilgili şöyle farklı bir örnek. Şöyle ki şekilde gösteren devreyi düşününüz. Burada C bir eşittir altı mikrofarad, C iki eşittir üç mikrofarad ve A B arasındaki, yani daha doğrusu devreye uygulanan potansiyel fark yirmi volttur. Ee, ilk önce S bir anahtarı kapatılarak C bir kondansatörü e, yüklenmektedir. Daha sonra S bir anahtarı açılıp şarj edilmiş C bir kondansatörü ile boş olan C iki kondansatörü S iki anahtarı kapatılarak birbirlerine bağlanır. Ee, yani C bir kullanılarak C iki yüklenmeye çalışır, öyle diyelim. Ee, buna göre C bir kondansatörüne depolanan ilk yükle her kondansatördeki son yükleri e, isteyen bir örnek söz konusu karşımızda. Bunun için şu adımları izlememiz gerekir. İlk durum, yani S bir anahtarı kapalı iken C bir kondansatöründe depolanan yük miktarı C bir eşittir Q bölü delta V olmalıdır ya da Q bölü V olmalıdır, öyle söyleyelim. Buna göre Q eşittir ee, C bir altı mikrofarad olduğu için altı çarpı on üzeri eksi altı çarpı uygulanan potansiyel fark yirmi volt olduğuna göre buradaki yük yüz yirmi mikrokulomptur. Efendim e, ikinci durumda ise, yani S bir anahtarı açılıp S iki anahtarı kapatıldığında ise devredeki yük değişmeyecektir. Artık e, C bir kondansatöründe ne kadar yük varsa devrenin tamamında, yani C bir ve C ikide toplam yük miktarı da o kadar olmalıdır. Yani Q toplam eşittir Q bir artı Q iki olmalıdır. Buna göre e, bir de e, paralel kollardaki potansiyeller eşit olduğu bilgisini de biliyoruz. Efendim buna göre e, Q bir eşittir. Buradan Q bir bölü C bir eşittir Q iki bölü C ikiyi kullandığımızda e, Q iki şey Q biri özür Q iki Q bir cinsinden yazarak e, düzenlediğinizde Q birin seksen mikrokulomp olduğunu ve daha sonra e, toplam yük olan yüz yirmi mikrokulompu da kullanarak efendim yine Q ikinin de kırk mikrokulomp olduğu bilgisine ulaşmış olması gerektiği bilgisine ulaşmış oluruz. Yarım saati geride bırakmışız. Ben e, hani hepsini yetiştirmeye çalışıyorum ama umarım e, uçmuyoruzdur. Yani ben sizi duyamadığım için e, her şeyin normal gittiğini varsayarak devam ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki örnek şöyle. Bu arada kontrol edelim, herkes aktif olan kimler var? Kaç kişiyiz? Sayımız kırk bir olmuşuz. iki kişi kırk iki olduk. Ee, gelenler var, gidenler var, öyle anlaşılıyor. Neyse, ee, belli bir şeyle devam ediyoruz. Efendim, diğer örneğimiz şöyle. Şekilde gösterilen devrede C bir eşit C beş, yani onlar da sekiz mikrofarad.
Diğer taraftan C iki, C üç ve C dört birbirine eşit ve dört mikrofarad. Ve A B arasında uygulanan potansiyel farkı iki yüz yirmi volttur. Bu durumda A ve B noktaları arasındaki eşdeğer sığayı bulunuz. Efendim e, ve her kondansatör üzerindeki yükü ve her kondansatörün uçları arasındaki potansiyel farkını hesaplayınız şeklinde artık bu kısımla ilgili olabilecek en geniş içerikli bir örnek diyebiliriz bu örnek için. E, iki şıkkı var ama e, özellikle B şıkkı biraz uzun soluklu çözümü gerektiren bir şık. A şıkkında bir şey yok. Hemen eşdeğer sığayı bulabiliriz. İşte e, yine bakıyoruz. E, C üç ve C dört birbirine seri. C üç ve dördün olduğu kol C ikiye paralel. Efendim daha sonra da bu devrecik e, devreciğin sağında ve solunda C bir ve C beş bu kısma seri olacak şekilde bir devre söz konusu. O halde hemen şöyle diyebiliriz. E, A ve B noktasındaki potansiyel şey, eşdeğer sığayı bulmak için adım adım öncelikle C üç ile C dört arasındaki eşdeğeri buluruz. Yani bir bölü C eş bir dersek bir bölü o da eşittir bir bölü C üç artı bir bölü C dört. Toparlarsanız, düzenlerseniz sonuç iki milifarad. Milifarad, mikro değil milifarad. Zaten bize milifarad cinsinden verilmişti soruda. Efendim daha sonra bu bulduğumuz eşdeğer e, sığa C ikiye paralel olduğu için e, yeni eşdeğer C eş iki dersek o da eşittir iki artı dört yani altı mikro şey milifarattır. Dil alışkanlığı daha çok mikroyu kullandığımız için herhalde hemen oraya gidiyor. Efendim son olarak e, devrenin eşdeğer sığası yani C bir, C beş ve C eş iki birbirine seri olduklarına göre bu durumda C bir bölü C eşdeğer eşittir bir bölü C eş iki artı bir bölü C bir artı bir bölü C beş toparlayıp düzenlerseniz C eşdeğerin iki nokta dört milifarad olduğu bilgisine ulaşmış oluruz. Burası az önce de diğer bir örnekte yapmıştık zaten, uygulamıştık. Çok benzer. Dolayısıyla sıkıntı yok. B şıkkında ise her bir kondansatördeki yük ve e, kondansatörlerin uçları arasındaki potansiyel farktan bahsediyordu. Dolayısıyla o kısımda birazcık daha dikkatli olmamız gerekir. Şöyle ki yani belli başlı temel bilgileri unutmadan hareket etmemiz lazım. İlk olarak şu, her bir kondansatörün yük, üzerindeki yükü bulmak için öncelikle devredeki toplam yükü bilmemiz gerekir. Toplam yük devrenin eşdeğer sığasında depolanan yüktür. Az önce de buna benzer bir e, test şey nedir o bilgiyi kullanmıştık. İşte yine aynı şekilde hesaplarsak devredeki toplam yük sıfır nokta beş yüz yirmi sekiz kulomb ya da beş yüz yirmi sekiz milikulomb da diyebilirsiniz. Önemli değil. E, sıfır nokta beş yüz yirmi sekiz kulomb imiş. Efendim e, Bu durumda bu yükle ilgili şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Bu yük aynı zamanda C bir ve C beş, C beş kondansatörlerin üzerindeki yük eşittir. Onlar e, A B uçları arasında bir seri olarak göründüğü için biliyorsunuz yük tek koldan aktığı zaman doğal olarak o yük o kondansatörün üzerinde demektir. Buna göre C bir ve C beş üzerindeki yükler e, devredeki toplam yüke eşit olmalıdır. Ve yanı sıra e, A B arasındaki e, potansiyelleri de bulmak için e, A C arasında, C D arasında ve D B arasında olmak üzere farklı farklı potansiyeller hesaplamamız lazım. Şimdi yükü biliyoruz, sığasını biliyoruz kondansatörün. Dolayısıyla C bir ve C beşteki e, hem e, kondansatörler de eşit, sığalar da eşit olduğu için e, eşit olacak olan uçlar arasındaki potansiyel farkları da bulabiliriz. Şöyle ki A C D B'ye eşittir. Bunu Q bölü C birden ya da Q bölü C beşten bulabilirsiniz. Her ikisi de aynı sonucu verir. Ve sonuç altmış altı voltmuş. Buradan elde ettiğimiz sonuç. Buna göre devrede e, baktığımız zaman üç ana üç ayrı kol var, öyle söyleyelim. E, potansiyellerin e, toplamını oluşturan A C, C D ve D B şeklinde. O halde şöyle bir şey yazabiliriz. C D arasındaki durumu bulmak için A B arasındaki potansiyel fark A C artı C D artı D B olmalıdır. Biz e, A C ve D B'nin değerinin her ikisinde altmış altı olduğunu az önce bulduğumuza göre bu bilgiyi kullanırsak A C arasındakinin de e, A C değil, e, son şeyde yanlışlık var arkadaşlar. A C değil, o C D olacaktı. Özür, onu ben düzelteyim, unutmayayım. Bir önceki satırda aslında öyle, sonra bir anda kopyala yapıştırla işte bu işlerde biliyorsunuz elli kere kontrol ediyorsunuz ama ona rağmen maalesef eksik kalabiliyor. Neyse ki gördük, şu an düzelttik diyelim. C D arasındaki potansiyel fark seksen sekiz voltmuş. Bunun bir başka anlamı var. Bizim için şu anda şu demek. Bu hem C ikinin bulunduğu koldaki hem de C üç ve C dördün bulunduğu koldaki potansiyellerin her ikisinde seksen sekiz volt olduğu bilgisini bize ifade etmektedir. Buna göre devam edecek olursak C D arasındaki bu bilgiyi kullanarak C iki üzerindeki yük miktarına ulaşabiliriz. C iki üzerindeki yük miktarının sıfır nokta üç yüz elli iki kulomb olduğu bilgisine ulaşıyoruz. Bu şekilde hesapladığımızda devredeki toplam yükü de biliyorduk, az önce bulmuştuk. O halde geri kalan kısmı da bunun nerede olmalıdır? C üç ve C dört üzerindeki C üç ve C dördün bulunduğu kolda olmalıdır. Yani şöyle diyebiliriz artık. C üç dördü Q, oradaki yükü Q üç dört gibi e, indisleyecek olursak Q iki artı Q üç dört eşittir Q'dur. Yani Q üç dört eşittir sıfır nokta yüz yetmiş altı kulomb olmalıdır. Biraz uzun bir örnek ama e, anlaşılmış olmalı.